Arkadaşlar merhaba. Şimdi bu videoya denk geldiyseniz siz yokken ne durumdaya bakıyoruz demektir. Sizin de buradan öğrenmeniz gereken şeyler var olduğu anlamına da gelir. Şimdi siz yokken ne durumdaya şöyle bir bakacağız. Burada gölge yanları, bilinçaltı var. Burada normal hayatında neler yapıyor, sizinle ilgili siz yokken ne düşünüyor, siz ne yapmalısınız, niyeti ne, şu anda anlık enerjide söylemek isteseydi ne söylerdi gibi bakalım sorulara bir değineceğiz. Hadi başlayalım. Evet, şimdi siz yokken genel olarak nasılmış bir bakalım. Arkadaşlar burada der ki artık zihni o kadar çok konuşuyor, o kadar çok konuşuyor ki artık kalbini dinleyemez duruma gelmiş. Yani artık diyor ki kart, sen artık biraz zihnini susturmalısın. Biraz zihninin gürültüsünden kalbini duymuyorsun. Artık kalbini dinlemenin zamanı geldi diyor. Yani şu an normal hayatında fazlaca zihin çalıştırıyor durumda. Şimdi şöyle komple bir açalım bakalım. Şöyle bize neler söyleyecek siz yokken genel durumu hakkında. Şimdi Kılıç 8, mezarlık ve yaratılış kartları geldi. Şimdi arkadaşlar kendi içinde sıkışmış böyle eli kolu bağlı. Böyle bakın gördünüz mü ne kadar serbest halbuki bütün donanıma sahip olmasına rağmen kendini kurban zihniyetine bürümüş. Zihninde, yani buradaki zihin çalıştırmayla kendini nasıl sıkıştırdığını görüyoruz değil mi? Yani burada bir kayıp, bir veda yaşanmış. Hatta umutsuzluğu yüzünden de bir inzivaya çekilmiş. Yeniden doğma, sıfırdan bir şeylere başlama isteği var arkadaşlar. Ama henüz harekete geçmiş değil. Ama artık yeni kapılar açılsın istiyor. Şu an çok yorgun ve incinmiş durumda. Evet, devam edelim bakalım. Neler söyleyecek bize? Yıkılan kule, fareler ve inanç. Yani bu kadar inanç, inanç kartları bir arada gelsin. Şimdi böyle bana bir şey olmaz diye davranırsan beklenmeyeni nasıl bekleyeceğini öğrenirsin. İşte böyle. Yani nedenlerin doğru ya da yanlış olması fark etmiyor arkadaşlar. Yani her şey yolunda giderken birden bir şeyler değişiyor. O da o ya da bu sebepten bütün konforu alıp böyle gidiyor. Burada olduğu gibi. İnançları sarsılmış. Burada da, burada da. İnançları sarsılmış arkadaşlar. Yani Eğer bu durumdan kurtulamazsa ani beklenmedik sonları var. Eğer kurtulursa da arınır, yenilenir. Bir bakalım onun tutumu neymiş. En azından burada neyi öğrendiği dönemler, en azından herkesin battaniyeyi çektiği ilişkilerde ne kadar hayır gelir onu görüyor işte. Evet. Geldik buraya. Bakalım ne öndeymiş. Kurtulabilecek mi, kurtulamayacak mı? Burada para kraliçesi, çocuk ve mucize kartları var. Burada aslında maddi manevi istikrar ve düzen arayışı içerisinde çocuksu bir yenilenme istiyor. Yani yeni başlangıçlar kapısında esasında. Aniden güzel bir şeyler olsa da yenilensem mucizelere kapıyı açmış durumda. Açtığımızda da gelir biliyorsunuz. Bakalım ne kadar getirecek, ne kadar taşıyabilecek. Şimdi burada kupa 9, tırpan ve üslenme var. İşte burada tıkanıyoruz. Her seferinde burada tıkanıyor. Şimdi sahip olduklarından mutlu olduğu bir döneme girmek istiyor. Yani böyle sırtındaki sorumlulukları bırakıp böyle yepyeni bir iyiye sahip olmak isterken şimdi aniden bir karar alacak. Bu bir agresif tutumla alınacak bir karar arkadaşlar. Eylül, Ekim gibi. Yani sakin duramayacak. Aniden aldığı karar da aniden değişmesine sebep olacak. Vallahi stresten hasta olmazsa iyi. Yani buraya gitmek istiyorsun da tamam okeyiz de sorumluluk almak zorundasın. Yani şu anda sıkışmış, yıkım, kayıp yaşasa da mucize beklentileri var ve bu mucizeler kesin kapıda. Ama bir keskin karar noktasına gelecek dileklerine kavuşmak için eğer sorumluluk almazsa bu durum sadece hayal olarak kalacak. Evet, genel durum böyleymiş. Bakalım, bakalım. Sizinle ilgili, siz yokken sizinle ilgili düşünce durumu ne? Evet, dedi ki artık ben bu stresten, bu kaygıdan, bu dertlerden uzaklaşıp yine eskisi gibi eğlenceli, iyi olduğum zamanlara girmek istiyorum. Artık tekrar sevinç kapılarını açmak istiyorum dedi. Özlemiş. Şimdi bakalım devamı ne gelecek? Şimdi bakalım devamı ne gelecek? Kılıç 7, yüzük ve denge kartı geldi arkadaşlar. Siz yokken burada aranızdaki derin bağ hala devam ediyor. Yani aranızdaki ruhsal sözleşme varmış gibi hala. Ama açık ve net bir enerjide değil. Bağlantı dengeyi yitirmiş. Tamam, sabredilmiş. Başka açıdan da bana şöyle bir hissettirdi. Yani al-ver dengesini yitirmiş bir yalan ve anlık bir istekler için yapıldığı zararsız hileler.
Anlatabiliyor muyum? Yani bu zararsız hileler de olabilir. Bu dengeyi bozduğunu ve fedakarlık sırasının kendinde olduğunu fark etmiş de olabilir. Şu an dengesi yok. Yani bu sorunla vedalaşamıyor da böyle duygularını bastırıp enerjisini doğru kullanamıyor. Yani sen burada bu yaptığın hileyle, zararsız diye düşündüğün küçük yalanlarla burada dengeyi kaçırıp bu bağı zedelemişsin. Bunun da farkında. Evet, şimdi gelelim diğer tarafa. Şimdi aslar başlangıçtır arkadaşlar. Yani taze, duygusal bir başlangıç istemektir. Derin bir sevgi duymaktır. Yani size olan sevgisinin hala devam ettiğini görüyorum ben. Sizinle bir iletişim kurmanın doğru olduğunu da düşünüyor. Yani burada yenilenme isteği de var. Burada sevilmenin ve bu sayede kendini sevmenin nasıl bir deneyim olduğunu belki de tekrar deneyimlemek istiyor. Yani bu duyguya takılıp kalmış, görüyor musunuz? Kafa sürekli meşgul, durmadan aynı şeyi düşünüyor. Yani orası sakin bir limandı ve ben onu tekrar bulup yenilenmek istiyorum. Taze bir sayfa açmak istiyorum duygusu burada çok yoğun. Peki. Ama işte burada sizi temsil ediyor olabilir ya da kendini temsil ediyor olabilir. Siz durumunuza göre alın arkadaşlar. Burada kendi içinde kararsız, para ikiyle iki ara bir derede kalmış. Yani bu ne olabilir? Hayatla siz olabilir, parayla siz olabilir, aileyle siz olabilir, üçüncü kişilerle siz olabilir. Yani başka ne var? Özgürlüğü ya da siz olabilir. Yani belki de sözleriyle eylemleri arasında ikilemleri vardır. Yalnız mı kalayım, hayatımda ona yer mi açayım diyor da olabilir. Böyle bir ikilemi var. Burada işte düşünüyor da her düşündüğünde de yol bulamıyor. Nasıl ilerleyecek? Burada maalesef ki göremiyor. Yani geldik buraya. Şimdi para 4, tilki ve izolasyon. Yani takıntılar onu bencilleştirmiş. Ben, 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 ben. Yani cimrileşmiş, kaybetmenin ne olduğunu anlamıyor maalesef. Hep kendi doğruları doğru. Duygularında da paylaşmayıp saklıyor. Bencil çıkarlarını koruma enerjisinde, yani sinsi sinsi planlar, kendi çıkarları için her şeyi yapar. Manipülatif durumda zaten şu an size karşı da. Nasıl bir manipülatiflik, hiç sesi çıkmıyor diyorsanız da işte onun da silahı sessizlik arkadaşlar. Yani sorumluluk alacağına yalnız kalmayı tercih ediyor. Hayat bu kadar zor değil ya. Evet. Devam edelim. Şimdi bilinçaltına ve gölge yanlarına da bakalım. Şöyle.
Evet. Şimdi bakalım bakalım. Bilinçaltı kartına. Bakın burada kendini savunmaya almış yalnız bir insan var. Gördünüz mü? Oturmuş böyle uzaklara, derinlere bakan, esasında huzur ve barış isteyen ama bir yanılgı, bir kendini koruma, bir saklanma, bir kırılganlık. Olduğu yerde de mutsuz arkadaşlar. Yani ufka doğru ilerlemek istiyor ya da eski güzel günlerin hayalini böyle yaşıyor. Ama burada öyle bir durum var ki yani hem görünmek istiyor ama hem de çıplak kalmak istemiyor. Bakalım bilinçaltında başka daha neler var. Roller değişmiş. Böyle bağımlı, güvende olma ihtiyacı, kendini korunmaya muhtaç hissetmesi. Yani şu an fazla yük taşıyor ya da korunmak istiyor. Bakın burada dengeyi kaçırmış bir çift var. Görüyor musunuz yani? Biri fazla vermiş olabilir, biri fazla almış olabilir. Birinin sürekli böyle benim korunmaya ihtiyacım var durumu olabilir. Öbürü de aman ben alayım, şefkate ihtiyacı var diyor olabilir. Yani bilinçaltında böyle rolleri değiştirmiş, böyle bir güvende olma ihtiyacı, muhtaçlık ihtiyacı. Yani çok enteresan. Şimdi burada ne var? Bakın bilinçaltında insanlar, ne kadar kalabalık insanlar değil mi? Şemsiye boş, herkes boş şemsiyeye bakıyor. Halbuki o nerede? Yukarıda. Neden burada? Çünkü kalabalığın içinde, kalabalığın ona zarar verdiğini düşündüğü için de yukarıya çıkmış, gördünüz mü? Kalabalığın içinde yalnız. Diğerlerine uzak. Yağmur zaten bilinçaltı hortlamış. Bakın yağmur yağıyor, bilinçaltı hortlamış durumda. Ağaca çıkmış, hem yağmurdan hem insanlardan saklanıyor. Kalabalıkta ve çevresinde de duygularını göstermiyor. Yani burada olmak istemiyor. Çünkü çok eleştiriliyor bu dönemde. Çok sorgulanıyor bu dönemde. Öyle düşünüyor. Çok sorgulanıyorum, çok eleştiriliyorum. Ne yapsam kabahat. Halbuki işin aslı öyle değil. Şimdi burada çok enteresan bir durum var gölge yanda. Şimdi bakın, kontrol altına alamadığı endişeleri var. Fütursuzca, böyle fütursuzca korkularından ya da korktuklarından kaçmak istiyor yani. Felaketten korunmak istiyor. Yanına da bir tane yandaş alıp böyle kendini güvende hissetmek için onu savunsun, onu korusun.
Bunun içinde saçma sapan esrarengiz iletişimlerde bulunuyor. Yani bir portalı açmak üzere ama bakın burada bir el var, görüyor musunuz? Hayali bir ev. Ama herkesin gözü kapalı, hiçbiri görmüyor. Yani burada yanlış yanlış işlere sapma eğilimi var. Tamam. Burada yas dönemi elinden tutulmamış, tamam ama yani bunun içinde bu gerçeği gör ve kesinlikle ve kesinlikle kart diyor ki yapma. Yapma diyor yani. Değmez diyor. Bakın burada da ev, para ve fırtına çıktı. Şimdi burada kontrol altına alamadığı endişeleri var dedik ya, işte bak endişeler çıktı burada. Yani evinde maddi ve manevi dünyasında huzuru koruyamıyor şu anda. Güven ihtiyacı var. Buradaki gibi. Çünkü o kadar çok fırtınalı duygusu var ki sorunlu bağlarla baş edemiyor ve olanı kaybetme korkusu tavan yapmış durumda. Evet, şu anki durumu böyle. Her şeyine baktık. Peki siz ne yapmalısınız arkadaşlar? Bakalım siz ne yapmalısınız? Bakın adam burayı kazıyor, görüyor musunuz? Hani köpek kazdıkça kemik bulur ya, ya da kemiğini kazar saklar. Bakın o da kazdıkça taşları buluyor. Değerli taşları buluyor. Mevsimsel hasattır bu kart. Yani şöyle bir durum var burada. Yani biraz derine bakın dedi. Derine baktıkça doğruyu, değerliyi göreceksiniz. Neyin değerli, neyin değersiz olduğunu fark edeceksiniz. Oturun kendinize bir sorun dedi kart. Neyi göremiyorum? Neyi göremiyorum? Bakalım. Ne yapmalıymışsınız? Bir ev kartı daha. Evet. Şimdi bakalım ne yapmalıymışsınız? İlk önce neyi göremediğinizi bir farkındalık yaşayın arkadaşlar. Bir fark edin neyi göremiyorsunuz. Şöyle bir derine inin bakalım, bir kazın bakalım. Ne bulacaksınız şu derinde? Kendinizle ilgili ya da göremediklerinizle ilgili. Şimdi burada siz ne yapmalısınız dediğimde burada ev ve zambak kartıyla ilk önce kendi huzurunuzu ve düzeninizi koruyun arkadaşlar. Burada ilk önce kendi huzuru ve düzeninizi kurmanız gerekiyor dedi canlarım. Yani yeni bir ilişki için önce hayatınızı çözün. Kendinizi affetmenin, iyileşmenin, dinginliğin önündeki engelleri kaldırın lütfen. Bakın.
Gördünüz mü? Yani huzurlu olabilmeniz için, burada huzuru yakalayabilmeniz için kendi merkezinizde, güvenli alanınızda kalın dedi. Ve kule kartı 21 günü de temsil eder. Gelişmeleri temsil eder. Siz bakalım 21 gün bu durumda kalın. Bakalım sonra gelişmeleri bir oturun seyredin arkadaşlar. Ne kazandıracak, ne getirecek, ne yaşatacak size. Şunu yapın. Şu farkındalığa varıp bir kendinizi güvenli alanınızda şu engellerinizle ilgili bir ilk önce bunları çözün dedi. Peki. O anlık enerjide bakalım enerjisi size karşı neymiş? Cadı dedi. Yani o kadar büyülü buluyor ki sizi arkadaşlar. Yani ona bazen büyü yapıp yapmadığınızı düşünüyor. <laughs> Kendi kendi nelerle uğraşıyor. Bakın aşkın üstüne koydum bunu. Başka ne diyecek? Çok yalnız olduğunu söylüyor. Yani bu yalnızlığın ona zamanla hem sizi hem kendini tanımasına fırsat tanımış ve ona bir temel oluşturma şansının açıldığını söyledi. Burada da aşk ve şehvet dedi. Size tutku mu duyuyor, aşk mı duyuyor? Bunun arasındaki ayrım yapmayı planlıyor ve düşünüyor. Ve bu arada da ve size olan özlemin üstesinden gelmeye çalışıyor. Peki. Şimdi şurada niyetini soracağım da ondan önce şöyle bir özetlersek buraya arkadaşlar. Şimdi hayatlarım diyecektim. <laughs> Hadi öyle de çıksın ağzımdan. Şimdi siz yokken aslında içten içe sıkışmış, kayıp, yıkımların içinde kalmış, huzur ve denge arayan, sabrederken duygularını bastıran, kendini izole eden biriyle karşı karşıyayız, değil mi? Dışarıdan soğuk ve mesafeli görünse de içinde fırtınalar kopuyor. Sorumluluk duygusu ve engellerle boğuşuyor durumda. Pardon arkadaşlar, bir dakika, bal kapıyı açtı. Evet, bazen ilgi görmediği zaman kapıyı açmayı öğrendi. Kapıyı açıp içeri geliyor. Şimdi gelelim niyete. Niyeti neymiş bakalım. Haydi. Evet. Şimdi niyetine baktığımızda arkadaşlar böyle burada kupa dörtle isteksiz, sınırlar belirlemiş. Her şey çok sıkıcı şu an onun gözünde. Her şey işe yaramaz yani. Her şeyden, herkesten sıkılmış durumda. Hiçbir şey ilgisini çekmiyor. Sizinle ilgili böyle fırsatları bile görüyor, görmezden geliyor. Mola vermiş resmen hayata yani şu an çok büyük bir tatminsizlik var. Yani burada sessizliğin çaresiyle, çaresizliğiyle diyeyim, ne çaresiyle. Böyle baş başa destek de alamıyor. İstiyor ama mecali yok. Görüyor musunuz para beşle? Yetersizlik ve eksiklik ruhunu sarmış.
Esasında yokluğunuz onu derinden yaralamış canlarım. Yani çok istediği kişi şu an hayatında değil. Sizin onu soğukta bıraktığınızı düşünüyor. Biraz inancı kırılmış. Niyeti ne dediğimde son kart çok şey anlattı esasında. Bakın arkadaşlar, o niyetini biliyorsa da biz bilmiyoruz. Çünkü şu an iç sesini dinliyor Azize kartıyla. Kendi de bilmiyor. Yani sizinle ilgili ne yapacak. Bu soruların cevaplarını arıyor henüz. Böyle tavsiyeleri de kulağını tıkamış, iç sesiyle baş başa. Stres ve kurgu içinde zaten. Ama ona ilahi rehberlik sunulacak arkadaşlar. Şu an bilmeniz gereken sadece Azize aynı zamanda mistik aşkı, büyülü aşkı da söyler. Yani sizi gözünde çok kutsallaştırmış biri var burada. Yani size karşı olan duyguları hala orada ama henüz daha karar aşamasında ve ne yapacağıyla ilgili iç sesiyle boğuşuyor durumda. Evet arkadaşlar, biraz yol yön göstermiştir diye umuyorum bu kartlar. Bu arada lütfen bu bir kolektif açılımdır. Sadece almanız gerekeni, işinize yarayanı, sizi ilgilendireni zaten içiniz bilecek. Onları alın, kabul edin. Size uyumlanmadığınız, uyumlanamadığınız durumları da lütfen sevgiyle bırakın gitsin. Ben beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.